Merhabalar, mutlu karıncalar. Nasılsınız? Yine bir etkinlikle sizinle beraberiz. Bunun için önce malzemelerimizi sayalım. Bu su bardağında 2 çay bardağı kadar un var. Evet, daha önceden kullanmış olduğumuz, hatırladınız mı? Sayılar ve şekillerde kullandığımız 1 çay bardağı tuzumuz, 1 çay bardağı suyumuz var, yoğurma kabımız ve el baskısı yapmak için de yine burada yayvan bir kabımız var. Evet, önce unumuzu yoğurma kabımıza yavaşça döküyoruz. Ardından tuzumuzu döküp onları karıştırıyoruz. Bu iki malzemeyi biraz elimizle karıştıralım. Üzerine yavaşça soğuk suyumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurun elimize yapışmaması gerekiyor. Eğer yapışırsa üzerine tuz ilave edebilirsiniz. Bu etkinliğimiz tuz seramiği etkinliği. Bu şekilde yoğurduktan sonra üzerine el baskısı yapacağız. Ve daha sonrasında siz bu hamuru istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. İstediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Bu sanat etkinliğini evinizde güzel bir köşeye koyup hatta daha sonrasında okulumuza da getirebilirsiniz. Evet, hamurumuz olmak üzere. Evet, çok kolay bir hamur oldu. Bunlardan parçalar halinde çocuklarımıza da verebilirsiniz. Evet, seveceğiniz bir etkinlik. <clears throat> Evet, şu şekilde hamurumuz oluştu. Çok kısa sürede. Bu hamura isterseniz evinizdeki oyuncaklarınızın kalıbını, isterseniz arzu ettiğiniz şeylerin kalıbını da çıkarabilirsiniz. Evet, kabıma koyuyorum. Hamurum oldu. Buna böyle elimizi bastırarak Parmaklarımın şeklinin çıkması için biraz kuvvetlice bastırıyorum. Evet. Elimi yavaşça çekiyorum. Tabii benim elim daha büyük oldu ama sizin elleriniz, minik ellerinizle daha güzel olacağını umuyorum. Evet, etkinliğimiz bu şekilde. Sizler dilediğiniz şekilde boyayabilir ve farklı şekiller ortaya çıkarabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.